Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif hazırladık. Herkesin sevebileceği, çocukların ve bizlerin sevebileceği harika bir tarif. Evde cips nasıl yapılır diye yola çıktık. Şimdi başlıyoruz cips yapmaya. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. üç adet orta boy kızartmalık patatesim var. Bunlar mutlaka kızartmalık patates olacak. Haşlamalık patates yaparsanız iyi sonuç elde edemezsiniz. Şurada bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı da sarımsak tozum var. Bir tatlı kaşığı toz biberim, bir tatlı kaşığı da kekiğim var. Gördüğünüz gibi patatesimizi aldık. Hiç ikiye bölmeden direkt e, öyle yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Böyle ip incecik olacak. Gördüğünüz gibi patateslerimizi doğramaya devam ediyoruz. İncecik incecik. Birazdan bunları soğuk suda yıkayıp baharatlandıracağım. Ondan sonra fırına süreceğim. Gördüğünüz gibi patateslerimizi doğradık. Arka taraftan elimizi koyduğumuzda elli parmaklarımız gözüküyor. Bu incelikte olması lazım. Şimdi şimdi suyumla ikinci defa yıkıyorum. Nişastası gitsin, daha çıtır çıtır olsun diye. Bol suda yıkıyorum bunları.
Şimdi onları bir güzel kurutacağız.
Evet, kızımın dediği gibi birazdan onları kurutup tekrardan şeyime atacağım. Güzel.
Bacım ben bu ikisini koyabilir miyim?
Tabii ki hepsini sen koy kızım. Baharatlarını koy kızım. Şimdi burada kekiğimizde toz biberimiz var. Tatlı toz biberimiz. Ha, böyle her tarafına atıyoruz. Burada da e, tuzumuzla toz sarımsağımız var, ezilmiş. Toz sarımsağımız var. Bunu da atalım güzelce. Tamam, süpersin kızım.
<laughs> Şimdi
Biraz biraz daha yağ atalım. Çok az.
ben niye yağımızı atıyoruz ki anlamadım.
Şimdi çünkü güzel kızarsın diye kızım. Bunları böyle yediriyoruz her tarafını, yağını, baharatlarını.
Bacım yedirmek ne?
Çok
Yani onları patates, patatesler karnını doyursun.
gördüğünüz gibi tam rengini aldı. Tüm patateslerimizi ayrı ayrı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bunları yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime dizeceğim tek tek. Ama hiçbiri birbirine yapışmayacak.
Gördüğünüz gibi cipslerimiz hazır. Dizdik tek tek, hiçbiri birbirine değmedi. Şimdi bunları ısıttığımız, önceden iki yüz derecede ısıttığımız fırınımıza ortasına koyuyoruz ve kapatıyoruz.
Benim de falan.
Gördüğünüz gibi cipslerimiz hazır. Kızardılar, çıtır çıtır oldular. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır olmuş. Süper. Bunları böyle büyükçe bir kaseye alıyoruz. Kızım sen de bir dene, nasıl olmuş bir bakalım.
Bakayım.
Şuna baksana, tadı nasıl olmuş. Oo, çıtır çıtır. Harika. Şöyle hepsini atalım. Gördüğünüz gibi harika. Bunlar soğu-, soğuyunca daha da çıtır çıtır olacak. Şimdi biraz sıcak. Bazıları biraz yumuşak. O yüzden soğuyunca soğuk yere koyduğunuzda hepsi çıtır çıtır olacak. Harika. Çocuklarınızla beraber televizyon izlerken yiyebilirsiniz. Doritos, Lays almaya gerek kalmadı artık evde.
Ben bakayım.
Biz bu tarifi kızım istediği için yapmıştık. Gerçekten de biz de tadına baktık. Çok lezzetli oldu. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Artık cips, Doritos, Lays tarzı dışarıdan almaya gerek yok. Kızım da tadına baktı.
Bakmayacağım.
Gerçekten güzel olmuş diyor. O da kalite kontrol uzmanımız Esma Hanım. Ee, yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.